Şimdi bundan yıllar önce bir arkadaşımın düğünü vardı. Biz de düğün sahibiyiz. Neyse işte düğün yapıldı, takılar takıldı vesaire. Akşam bir yemek yenilmeye gidildi. Alkollü mekana. Kapatıldı mekan. Mekanda dansözler vesaire falan var. Biz düğün sahibiyiz. Hani gelenle gidenle ilgileniyoruz. Koşuşturmaca vesaire. Ben tabii biraz düğüne giderken şeyim, tedirgindim. Yani tedirgin değil aslında, tam da düğün olsun istemiyordum, öyle söyleyeyim. Hani evlenmelerini pek de istemiyordum arkadaşımın. Düğün esnasında arkadaşımın babasını gördüm. Baktım dertli dertli içiyor. Biraz işte konuştum, sohbet ettim amcayla. İşte arkadaşımla abisi arasında bir problem var. Bundan dolayı arkadaşım abisini düğününe davet etmemiş. Bayağı da sıkıntıları vardı. Hani biliyorduk. Özellikle biz de demiştik davet et, davet et, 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 etmemişti. Hani o da abi kardeş arasında böyle şey mi olur diye dertli dertli içiyordu. Adamı dertli gördüm, ben bir üzüldüm. Zaten arkadaşımın da o kişiyle evlenmesini istemiyordum. İki kat kederlendim. Masam vardı. Masaya oturuyorum. Karşımda bir arkadaşımız var. Normalde işte içersin rakı, su, işte meze vesaire falan. Ben rakı içiyorum. Su yerine bir daha rakı içiyorum. Sonra mezeden alıyorum. Hani o kadar dertliyim yani. Ben normalde öyle içtiğimi hiç hatırlamam. Neyse, ben bayağı sağlam oldum. Ortamdan çıktık. Yani yemekli alandan çıktık. Çorbacıya gidelim dediler. Çorbacıya gittik. Orada da bir güzel çorba içtik. Hani ayılır falan diye bekliyorlar. Ama sağlam içmişim. Ben orada bir sıkıntı yaşadım. Üstüne bir de kahve içtim. Artık hani bayağı bir sıkıntı yaşamıştım orada. Oradan çıktık, mekandan çıktık. Herkes evlerine dağılacak. İşte gelin damat evine dağılacak. Herkes evlerine dağılacak. Normalde olay şudur. İlk önce gelin damat eve gider. Gelin damattan sonra işte herkes ayrılır. Bizdeki olay şu şekildeydi. Gelin damat ilk önce amcasını, dayısını, halasını, teyzesini evlerine bıraktı. Daha sonra işte arkadaşlar dağıldı. Ben gelin ve damadın arabasındayım. Yanımda gelinin abisi var.
Ve sıkıntılı durumdayım yani, hani çorbacıda yaşadığım olay yetmemiş, ikinci partiyi yaşayacağım. Neyse, arkadaşım soruyor bana, Ümit iyi misin, Ümit iyi misin, Ümit iyi misin? Camı açıyorlar hani havalansın, rahatlasın, hava alsın, rahatlasın. Ben orada bir yerden sonra patladım. Ama hani sağlam patladım yani. Önümde damat arabayı kullanıyor. Yan tarafta gelin var. Benim yanımda da gelinin abisi var. Ben çıkarttım her şeyi ortaya koydum. Şimdi arkadaşım bana da bir şey diyemiyor. Ümit diyor senin yapacağın işi diyor vesaire falan. Hani sinirleniyor. Çünkü düğün günü adamın en mutlu olduğu gün ve en yakın arkadaşı olarak ben batırmışım. Biz arabayı temizliyoruz. Sağa çektik arabayı. Temizle temizle temizle. Olmadı. Neyse gelin abisinin olduğu eve gittik. İşte biraz şey yaptım. Elimi yüzüme su vurdum vesaire. Ben öyle bir çıkartmışım ki. Damadın ense. Takım elbise. Gelinin komple elbise. Hani benimle o günden sonra selam dahi vermeseler haklılar. Beni en sonunda işte arkadaşla zaten aynı mahalledeydik. Beni sitenin başına koydular. Ben eve gideceğim. Neyse onlar da kendi evlerine gidecek. Ben eve gittim. Ben eve gittim ama şimdi sabahleyin akşam ne oldu diye düşünmeye çalışıyorum. Çünkü sarhoş geldim. Düşünüyorum, düşünüyorum. Diyorum ben bir sıkıntı yaşadım. Hani belli halimle. Diyorum böyle böyle bir şeyler olmuştu. Hayal meyal hatırlıyorum yani. Bir ara biz çorbacıya gittiydik falan diyorum. Ama daha sonradan sonra arıyorum, kardeş ne yapıyorsun, nasılsın hani damat bey falan diyorum. Bana sert sert cevap veriyor, tamam hani beni de kızmak istemiyor. Ama bir arkadaş da değil hani seni yapacağım dercesine konuşuyor. Ben yaşanılan olayları başka bir arkadaştan öğreniyorum. Hani böyle böyle yaptım falan. Tabii ben hatırlayabildiğim kadarını hatırlıyorum. Hatırlayamadım onlar tamamlıyor.
Gelin ve damat hani gelinliğini ve damatlıklarını şeye vermişler, yıkamacıya vermişler. Hani yıkamacıya vermişler ama yıkatabilmek için takıyı bozulmuş gelin yani o derece sıkıntılı bir durum. Ben de yaklaşık bir hafta falan konuşmamışlardı. Daha sonra tekrardan işte hani zamanla Ümit seni de öyle sana yapacağım, sana edeceğimi biliyorum. Hani ondan sonra düğün en yakın benim gözüküyordu. Senin düğününde yapacağımızı edeceğimizi biliyoruz falan muhabbeti olmuştu. Bayağı güzel bir sıçış hikayesi olmuştu yani benim için. Eğlenceliydi. <laughs> Allah yardımcımız olsun.